Merhaba arkadaşlar, ben ben Inscgo Gamers'tan Alper, ya söyleyemedim. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, video durdurup diyor başladım. Şimdi sekiz tane falan olmuş. Oha. Bayağı da olmuş lan hemen. Halanı, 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 halanı geçtim, geçtim. Burayı geçtim, burayı geçtim. Şu checkpoint çaksak mı lan? Yok yok çakmadım. Hainlik olur. Halanı, halanı, halanı döveyim senin halanı. Oo, bayağı yüksek ya. Buradan çıkabilen var mıdır acaba? Hanını ya, hanını döveyim senin ya. <laughs> Hanın abi ya. Ee, son kez deniyorum, ondan sonra şimdi gideceğim e, şimdi gideceğim yedi kadar. En son düştüğüm yere gelip checkpoint çakacağım bu sefer. Evet. Buldum. Hop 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 hop. Hop hanını, hanını, teyzeni, dayını, karını geçtim, karını geçtim, karını. Teyzeni, dayını, amcanı, dedeni, malını, götünü, taşını, başını, götünü, fetini. Şu an saçmalıyorum biliyorum. Hem de sesli konuşmaya çalışacağım. Ay ananı. Ama anan anan. Ay. Çıkacağım oraya. Tam bu hizada e, ikinci katlı yere çıkacağım da. Ne kadar yüksekmiş la. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle dümdüz. Çıkıyoruz. Neresiydi orası? Kafamı bir yere çarpmıştım. Üstüydü herhalde ya. Evet burası bir yerde. Evet, evet burasıydı. Hatırlıyorum. Yok. Evet bu, bu, burasıydı burası. Döndüm hatta birkaç yere. Tam buraya spawn point çakalım. Acaba keşke spawn point yerine checkpoint yazsak. Daha mantıklı olmaz mıydı? Ama adam uğraşmış beyler ya. Ha burada ikinci bölüme hoş geldiniz demeyi unuttum herhalde ben. Şimdi diyeyim. Evet ikinci bölümüne hoş geldiniz. Stick Tower oynuyoruz diyeceğim. Halanı geçtim. Geçtim. Halanı döveyim senin ben halanı. Ha. Herhalde bunlar puanla. Her seferinde veriyor ki. Ananı. Şimdi oraya nasıl çıkacağım ben geri ya? Ne tarafa doğru gidiyordu bilmiyorum ki. Neyse biz de ölürüz. Bu tarafa gidiyor. Dananı dananı dananı. Ananı. Dananı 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 ananı. Ama olmuyor böyle. Video çekiyormuş lan. Bir ara çekmiyor zannettim. Çıkıcı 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 yapadido. He bir de şu parkur serisi şeylerine gelecek. Son oyuncunun parkur yerinden de gelebilir. Yani orada oynayacağım.
Evet arkadaşlar, bu da bir de Hunger Games'te bayağı bir puan kastık. Biz otuz kırk puan kastık İlker'le beraber. İlker'in çarına kastık. Şimdi ben onları kendime bölüştüreceğim. yirmi puanlık kendime alacağım. Ha bu da böyle böyle böyle. Seni de ben. Onu geçtim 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 geçtim. Tamam, sakin geçtim. Hanının. Şu an özürlü hareketleri yapıyorum. Allah. Evet, kapalı kalacak burası. Şimdi de buraya. Of. Ha, karşıya gideceğiz herhalde ya, anladığım kadarıyla. Nereden çıkıyorsun sen buradan? Kaç dakika? üç dakika. Öf. Üf, zaman da geçmek ya. Şu an var ya, hiç video çek-, çekesim yok. Hakikaten diyorum. Şu an sıkıntıdan patlıyorum yani o derece. Şu merdiveni atlayacağız herhalde ya. Merdiven atlanmıyor ki. Üf, ne yapacağız abi burasını anlamadım ben. Direkt oraya atlanmıyor ki. Zırhımız da var. Evet, benim çubuğum var lan. Ha, iki mi? Ben birinci niye bulamamışım? Hani birinci yok. Stick Tower. Allah Allah. Neyse bir şey olmaz. Bize ne? Şu atlayacak mıyız atlamayacak mıyız belli değil. Atlayamayız değil mi oraya? Atlanmaz yani. Üf, nereye atlayacağız bir bilsem. Atlanmıyor işte ya. İptal ediyorum arkadaşlar. Hello. Aa. Heh, burası eğlenceli. Cepoke poke cepoke poke. Şu an video izlemek vardı var ya. Şöyle şu an Minecraft oynuyorum diye sadece Minecraft videosu gelecek diye bir şey yok. Aa dur. Bir dakika ya. Aa, chest varmış orada, fark ettim bak. Dedim ben. Dedim inanmadınız. Dedim dedim inanmadınız. Bak beş tane checkpoint çakacağım demiştim. Birinci videoda e, hatırlıyorsanız bir tanesini çaktım. İkinciyi çakacağım şu an. Nerede göreceksiniz. Biraz ilerleyeyim şuradan. Chepoke poke. Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Mikrofon ay crazy'de kalmışım. Niye crazy'de kaldım? Bir gezdim map'i. Bir dakika. Epik bir ay, epik bir fail var burada. Evet, mikrofon sesleriyle uğraştım biraz. Düzelmiş olma ihtimali var sesi. Yine burada kalmıştık.
Ee, oyun <laughs> dur. Dün video hatta ben kapattım da. Ne zaman? Kaç pazartesi günü kapatmıştım. Çarşamba günü devamını çekiyorum. Çok güzel. Çarşamba günü videonun devamı. Şimdi nereye gidiyoruz? Buraya mı gidiyoruz? Ananı satayım. Evet, e, bir de arkadaşlar buranı geçemeyeceğini anladığım için Game Mode'da geçeceğim. Game Mode bir. Nerede takılıyorduk biz? Şurada takılıyorduk, evet. Şöyle. Biz Game Mode sıfırımızı alalım geri. Hoppala. Allah valla değişmiş olduk. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Birazdan başlayacağım. Bay bay. Geri döndüm. Kapı çaldı, dilenciymiş. <laughs> İşte çıkacağım geri. Allah. Ya toptan çıkacağım ya. Vallahi uğraşamayacağım arkadaşlar. Şu duralım. Checkpoint ikimizin yanında duralım. Şöyle sıfırımızı alalım. Tıkla dostum. Her seferinde buraya da mı çıkacağız ya? Neyse. Allah, burada chest vardı hatırladığım kadarıyla. Ve burada ya da aşağıda bir yer chest vardı. Oyunun sesi biraz fazla. Biliyorum, o yüzden kısacağım. Ee, şöyle on beş iyi. on beş candır. Ananı. Ananı creeper. Tabii creeper nerede Ceniz? Burada diyeceğim. Yanımda dostuz. Kanka diyor bana. Değil mi creeper? Tıs ediyor yanımda şu an. Ananı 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 ananı. Ha la nı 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 tezeni tezeni te. Aa, başladığımız yere geldik. Güzelliğe bak. Aa. Oha. Ama aa, neyse söylemek değil. Allah. Ben de ikide bir zıplıyorum burada. Düşeceğim, kalacağım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yattı geber. Vallahi illa diyorsunuz ki Alper abicim gel beni döv, tekmele. Ne yaparsan yap da. Ama olmuyor böyle dostlarım. Siz böyle affedersiniz söylüyorum. Boktan map yaparsanız ben neyse söylemeyeceğim. Ananın dayını teyzenin dalanı. Ananı satayım. Ananı ama artık yapmak zorundayım. Yapılmıyor. Ben buranın videolarını falan tek tek izledim, yapılmıyor abicim. Gidiyorum ben. Ben gideceğim ki. Şöyle gideceğim. Ha bak chest buradaymış, o yüzden. Şşş, birazcık geriden başlayayım. Evet, burada kalmış ben demiştim. Vallahi buraya spawn point çakacağım.
Hiç uğraşamayacağım. Evet, hem Survival serisi başlatacağız. Kim kim derseniz birkaç kişi. <laughs> Birkaç kişi Survival. Bari suya düşme lan. Nereye gidiyoruz? Bu tarafa gidiyoruz. Ananı satayım ya. Kasmanı. Niye kasıyorsun abi? Aa. Ama Allah belanı versin senin. Artık kill çekeceğiz. Videonun şırıltısı gitmiş olması lazım. Çünkü bir deneme yaptığım videonun şırıltısı yoktu o zaman. Ama ananı ananı tanıyorum ben. Ha, pazara görmüştüm bir keresinde de. Hani onu söyleyeyim dedim. Ya kasma kasma. Çankını satayım senin. Video kaç dakika oldu? Hiç bir, bir bilgim yok. Hiç bilgim yok. O yüzden sallama başladık, çekiyoruz. Kaç dakika olursa. Ananı ama. Ananı creeper. Diyeceğim de creeper ne yapayım oğlum ben ya. Ha, bu arada bir yer chest buldum, onu alacağım. Yani aşağı inmem gerekiyor onun için. O yüzden su, şu suya atlayacağım. Veya dur. Ee, sadece o suyu almak için game mode yaptım. Yoksa kill edeceğim. <gasps> Nerede çubuklar? Evet, çubukları yerine koydum da. Çubuklar kayıp bu arada. Biliyor musun şimdi? Şöyle bulmuşum çubuk. Orada diğeri nerede? Hatırlıyorsunuz bir tane daha bulmuştuk, hatta önceki videoyu izlerseniz görürsünüz de. Ama şuradaki chest'e mi koydum ben? Burada bir tane daha chest vardı. Üf ya. Aa. Yok onu değil de. O başlangıçta almıştık o chest'i. Ha, buraya. Allah. İkinci buraydı. Demek ki üçüncünün yerine koydum. Üçüncü de şurada bir yerdeydi. Ha, burada. Allah Allah. İkinci çubuk yok bu arada arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tüm dünyaya. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ama burada başlatmak zorundayım. Yoksa böyle bitmeyecek. Bak dört. Görüyor musunuz siz de? Gelin lan. Anam. Bacım. Ben niye buradan yürüyorum? Psikopatım ben çünkü. Ben çünkü ben rahatlık bana batıyor.
Heh, şimdi cennet rahat arkadaşı batıyormuş. Biz de batıralım mı? Ben yapacağım o zaman. Ben biliyorum sizi de. Ananı satayım. Ses fazla gelmemiş olabilir. O yüzden biraz daha bağırmaya başlayacağım. Büyük ihtimalle fazla gelmiyor. Çünkü mikrofonun şırıltı olmasın diye mikrofona peçete sardım. Yani o derece psikopatım ben. Ben psikopat diyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Intro yapmıştım. Attım internete. Fakat bir teknik hata oldu, bilgisayara yok şu an. Hani yedi yüz yirmi beş D olmaması lazımdı. Ben de yapıp mal gibi attım internete. Keşke atmayaydım. Onu nasıl satayım? Bir dakika arkadaşlar. Hastalığım hala devam ediyor. Kaç haftadır hastayım. Ben bir hasta oldum, biraz böyle bir ay falan kalıyor. Şimdi buradan başka bir yere mi alacağız? Ne yapacağız belli. Ananı satayım artık senin. Şunlar güzel duruyor. Kesin böyle chest var. <gasps> Burası döndüğümüz yer. Aa, ben malım. Direkt böyle gelebiliyor muyduk? Gelemiyormuş. Kaldık burada. Ya da arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Bir anlaşma yapalım sizden. Ben game mode'a geçeyim. Şöyle map'i size tanıtayım. Şöyle F bir'e. Ee, arkadaki, e, arkada bir müzik eşliğinde size tanıtayım. Ben, tabii müziği ben söyleyeceğim. Mal değiliz. Mesela dört, beş mi? dört ne lan? Ha, buradaymış. Ha, ben size tanıtacağım map'i. En aşağıdan başlayacağım. Size özel. Ee, ses eşliğinde kendi sesim şarkı. Ben yapacağım. Ya da üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz copyright sayılmıyor herhalde. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Burası başlangıçtı. Orta bölüm. Buradan çıktık. Atar atar gidere gider hesabıyla buraya geldik. Şu büyük malca bir alana. Ondan sonra geldik buraya. Buradan yukarı çıktık. Hatta